İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin hayatını kaybettiği uçak kazasında enkaz arama çalışmalarına katılan Akıncı İHA hakkında konuşan Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar dikkat çeken bir açıklamada bulundu. Bayraktar, İran'ın talebi üzerine silahsız İHA uçurduklarını paylaştı. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi on dokuz Mayıs'ta içinde bulunduğu helikopterin düşmesi sonucu hayatını kaybetti. İran'da başlatılan arama kurtarma çalışmalarında Türkiye Akıncı İHA'yı görevlendirdi. Yapılan görevlendirmede İHA üç saat on dokuz dakikada enkazı buldu. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar enkazın nasıl bulunduğunu da anlattı. İran halkına başsağlığı dileklerini ileterek sözlerine başlayan Bayraktar şunları kaydetti. Bizler Akıncı'yı ve T B iki'yi geliştiriyoruz. T S K'ya hizmet sunuyoruz. O gün özellikle meteorolojide zorlu koşullar önemli bir görev olduğundan gece Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bize ulaşanlar oldu. Biz de gece on bir gibi Çorlu'da ve Batman'da, Azerbaycan'da, Baykar'da koordine olarak teknik ekiple destek çalışması yaptık. yüz altmış kilometreye yakın rüzgar vardı. Zorlu bir coğrafyada vadiye girerek bu görevi gerçekleştirdi. O şartlarda insanlı hava aracı zaten uçamaz. İnsansız da bu şekilde hızlı hareket edecek, o manevraları yapacak Akıncı'dan başka yok. Arama için ilk aşamada silahlı Akıncı yola çıkarılacaktı. İran tarafı istemeyince silahsız bir Akıncı'yı hazırladık. Orada arazinin en yüksek noktası dokuz bin yedi yüz fitti. dokuz bin yedi yüzün de altına inerek vadide manevra yaparak uçmak zorunda kaldık. İnebilmek için uydu haberleşmesi lazım. TürkSat uyduları kullanıldı. Azerbaycan'daki Akıncı da hazır hale getirildi. Dünyaya medeniyet değerlerimiz, teknolojimiz, gelişmelerle bunu harekete geçirme noktasında dünyaya örnek olduk.
Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.